Cumhuriyet Halk Partisi Yeşilyurt Belediye Başkan Adayı Hulisi Porgalı yerel seçim çalışmalarına mahalle toplantılarıyla devam ediyor. Mahalle toplantıları çerçevesinde Cemal Gürsel Mahallesi sakinleriyle bir araya gelen ve adeta miting havasında gerçekleşen toplantıda konuşan Porgalı, çalmadık kapı bırakmadıklarını belirterek beş aydır sahalardayım. beş ay içerisinde gitmediğim köy, gitmediğim mezra kalmadı şeklinde konuştu.
Beş aydır gitmediğim köy, gitmediğim mezra, girmediğim kapı, çalmadığım kapı, gir gitmediğim sivil toplum kuruluşu, gitmediğim mahalle kalmadı. Tam iki yüz binin üzerinde el sıktım. Hepinizle belki tek tek tanıştım, tek tek görüştüm.
Porgalı herkesi mutlu edecek projeler hazırladığını belirterek projelerinin insan odaklı olduğunun altını çizdi.
Bayanı, erkeği hepsi kendisini bulacak projeler var burada. Biz altmış projeyi sadece Yeşilyurt'ta sunuyoruz. Bu altmış proje inanın insana odaklı, hayvanlarımıza odaklı, tabiata odaklı, bu insan haklarına odaklı.
Konuşmalarının ardından mahalle toplantısına katılan vatandaşlarla sohbet eden Porgalı'ya mahalle sakinleri de oldukça ilgi gösterdi.
Sosyal demokrat bir insanım diyorum, mitingler büyüyecek.
Mahalle sakinleri dillere dolanan Hulisi Porgalı'nın seçim şarkısını hep bir ağızdan söyledi.
Hayır göremiyorum. Havada. Şimdi Yeşilyurt zamanı diyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Enver Kiraz da Yeşilyurt'u kazanacaklarına olan inancını dile getirdi.
Yeşilyurt'un bu büyüyen, gelişen bu bölgenin yeni belediye başkanı Hulisi Porgalı olacak.
Ellerimizi havaya kaldırıyoruz arkadaşlar. Bütün dostlar.